Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde tam kapanmaya gidilmesine rağmen bazı yerlerde hala da ciddi derecede artışların olduğu, çoğu ilimizde vakaların artmaya devam ettiği, hastane doluluk oranlarının dolmaya devam ettiği, özellikle Muğla gibi, Antalya gibi, Hatay gibi illerimizde bir patlama olmaya başladığı dile getirilirken vakalarda artışlarda özellikle Muğla taraflarına tatilcilerin gitmesi, Antalya tarafına tatilcilerin gitmesi, buralarda nüfus patlaması ve buralarında vaka sayılarını ciddi derecede arttırdığından dolayı bazı illere il bazında artık değişik yasak olarak da nitelendirilen evden hiç çıkmama yasağı gibi yasakların getirilebileceği il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla duyurulacağı dile getiriliyor. elli üç tane ilimize evden hiç çıkmama yasağı gelebilir. Sebebi ise insanların verilen süreleri, hakları kötü niyete kullandığı, insanlara belirli bir süre zarfı içerisinde eğer sizin sıkıntınız varsa bir ilden ile gidebilirsiniz. Hastaysanız gidebilirsiniz. Ameliyat olmak istiyorsanız gidebilirsiniz. Muaf sayılacaksınız dedikleri takdirde adamlar rezervasyon yaptırıp tatile çıkıyor. Rezervasyon yaptırıp gezmeye gidiyor. Bunların engellenmesi lazım. Bundan dolayı yeni kararlar, yeni değişik yasaklar gelmekte. elli üç tane ilimize evden hiç çıkmama yasağının getirileceği ifade ediliyor. Özellikle bilim kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda. Bu illerimiz ise Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Çanakkale, Bursa, Yalova, Bilecik, Düzce, Zonguldak, Bartın, Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Rize, Eskişehir, Ankara, Sivas, Kilis, Erzincan, Tokat, Kayseri, Erzurum, Bayburt, Isparta, Kütahya, Kırklar, Kırklareli, Trabzon, Gümüşhane, Malatya, Elazığ, Niğde, Karaman, Karabük, Afyon, Balıkesir, Konya, Bolu, Muğla, Mersin, Antalya, Adana, Osmaniye, Hatay, Burdur, Sakarya, Çorum, Amasya, İzmir ve Yozgat. Bu elli üç tane ilimizde, belki daha daha fazla illerimizde evden hiç çıkmama yasağı getirilirken özellikle Muğla gibi, Antalya gibi illerde, ilçelerinde özellikle Bodrum gibi, Kuşadası gibi, Alanya gibi ilçelerinde buralara da evden hiç çıkmama, eğer oteldeyseniz de tatil yapıyorsanız da muaf da olsanız otelden hiç çıkmama gibi yasaklarının geleceği ifade ediliyor. Buradan e, bilim kurulu üyeleri tarafından özellikle Tevfik Özlü ve Yeşim Taşova tarafından yapılan açıklamalarla bunların getirileceği ifade ediliyor. İnşallah ülkemize tam kapanma olacaksa bu şekilde evden çıkmama yasakları gelir diye düşünüyoruz. Çünkü şu anki gerçekleştiren tam kapanma tam kapanma gibi değil. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Sizce de tam kapanma bu şekilde evden hiç çıkmama yasağı şeklinde şeklinde, tatil beldelerinde de otelden hiç çıkmama şeklinde getirilmeli mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.